Sandık Kokusu yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Karsu'ya mutlu olmak çok yakışıyor diyenler videoyu beğenmeyi unutmasın. Sandık Kokusu dizisinde sürpriz aşk artık başlamak üzere. Peki sizce Bora ve Karsu yakışıyor mu? Yorumlarla düşüncelerinizi yazmayı lütfen unutmayın. Kısa bir aranın ardından dizimize kavuştuk. Karsu için mutlu olma anı ise geldi. Karsu artık çok mutlu olacak. Çünkü artık onu mutlu edecek gelişmeler olacak. Karsu, Bora ile çok hızlı bir aşk yaşayacak. Reha'nın dizimizden ayrılışıyla Karsu daha da mutlu olacak. Artık onu üzecek gelişmeler azalacak. Ayça ise Bora'yı Karsu'ya kaptırınca çok sinirlenecek. Karsu'yu rakip olarak gören Ayça onu sırtından vuracak. Ayça maalesef yapacaklarıyla dizimize damga vuracak. Fakat Ayça'nın yeni sevgilisi dizimize kısa sürede dahil olacak. Hatta onun da dizimizden bir an önce gitmesini isteyeceğiz. Bora'nın ise bazı sırları ilerleyen bölümlerde ortaya çıkacak. Karsu da bunları öğrenecek. Bora'nın görmediğimiz özellikleri de ortaya çıkacak. Bora konusunda çok şaşıracağız. Fakat Karsu, Bora ile çok mutlu olacak. Bora kendini bizlere çok sevdirecek. Karsu kısa süre içerisinde iş hayatında da çok başarılı olacak. Artık onun adını sık sık duyacağız. Bora ise Karsu'ya hayran olacak. Sandık Kokusu dizisi yeni bölüm analizimiz şimdilik bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.